Açılımı yapacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu seferle beraber kutu açılımı yapacağız ve bir sürü kutu biriktirdim. İki tane mega kutu biriktirdim. Azra, ilk kutuyu sen aç.
Tamam. Arkadaşlar bu sizin için üç yazdı ve çıkmadı.
Çıkmadı arkadaşlar.
elli taş aldı.
elli taşımızı aldık.
Şimdi abim kaldı.
Şimdi arkadaşlar çıkmadım.
iki çıkmadı. Arkadaşlar şimdi öbürlerine.
Şimdi arkadaşlar Brawl Pass'te kutularıma devam edeceğim. Bunları ben ellilikleri falan biriktirdim. Hemen
Evet abi.
açtım, çıkmadı bir şey.
Çıkmadı. Ben de yetmiş bir.
Arkadaşlar
Ben de açacağım arkadaşlar.
arada Azra da açacak.
Şimdi kutuyu ben açayım.
Aç Azra. Çıkmadı bir şey. Evet arkadaşlar. En son mega kutuları açacağız.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar yani
Yazdı.
evet arkadaşlar karakter geliyor.
Kesin karakter geliyor arkadaşlar.
El Primo'm yoktu.
El Primo.
O yüzden.
El Primo arkadaşlar. Abi yine açtı.
Evet arkadaşlar, hesabı dün açtım ve bugün hesabı bayağı bir kutu biriktirdim.
Şimdi ben
Sıra sende. Şunu sen aç, şu kalsın.
arkadaşlar.
Bas. Evet arkadaşlar, videonun bu arada çıkmadı.
Ben de. Mega kutu.
Hayır, mega kutu değil. Mega kutu en son.
Aa.
Şunu aç bakalım. Evet arkadaşlar, açıyor. Ama bir şey çıkmadı.
Şimdi mega.
Bundan da bir şey çıkacağını sanmıyorum. Altı yazdı. Evet. Çıktı. Arkadaşlar iki yüz elli kupada Byron çıkarttım.
Ya.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bugün iki tane karakter çıkarttık. El Primo ve Byron çıkarttık arkadaşlar. Arkadaşlar Byron çıkarttık, Byron.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın ve bye. Kanalımıza abone olup like atmayı.